Bitcoin otuz bin dolar seviyesini tutmak için mücadelesine devam ederken MakerDAO'nun altcoin'i Maker son yirmi dört saatte ve son bir haftada en çok yükseliş gösteren kripto para oldu. Bir hafta içerisinde yüzde yirmi beşin üzerinde bir sıçrama gerçekleştiren Maker, büyük şirketlerin de dikkatini çekti. Birkaç şirketin yükselişten önce de borsalara Maker transfer ettiği öğrenildi. Önemli yatırım şirketlerinden biri olan A on altı Z'nin Coinbase cüzdanına on iki bin altı yüz otuz dört M K R yatırdığı, ayrıca farklı bir adrese daha altı bin dokuz yüz M K R transfer ettiği öğrenildi. Bunun dışında C M S Holding de beş yüz yirmi beş M K R'yi Binance'e yatırdı. Tüm bu Maker üzerine yapılan işlemler kripto parada olumlu bir harekete yol açtı. Zaten piyasadaki en değerli asetlerden biri olan Maker, son yükselişiyle bin yüz kırk beş doların üzerine çıktı. Şirketlerin Maker satışlarına devam edip etmeyeceği belirsizliğini korurken, büyük satışların olması durumunda Maker fiyatında geri çekilmeler yaşanabilir.